Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere bayram olarak armağan ettiği bugün milletimizin gurur ve coşku günüdür. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Özgürlüğün, eşitliğin, adaletin de dayanağı ulusal egemenliktir. Ulusal egemenlik ulusun namusu, onuru, şerefidir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Her tarafta var bir düğün, çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu, sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Atam, atam, Mustafa Kemal Paşam, atam, atam, Mustafa Kemal Paşam, ulusu aydınlatan, Cumhuriyeti kuran, göklerdeki ay yıldız bize armağan. Ulusu aydınlatan, Cumhuriyeti kuran, göklerdeki ay yıldız bize armağan. Nerede, nerede, neredesin? Neredesin, neredesin? Kalbimizde göklerde, her zaman bizimlesin. Biz senin izindeyiz, sözümüzden dönmeyiz. Her birimiz Cumhuriyet bekçileriyiz. Biz senin izindeyiz, sözümüzden dönmeyiz. Her birimiz Cumhuriyet bekçileriyiz.
23 Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşa 23 Nisan. Sevinmeyen yok inan, saçtığım mutlulukla neşe doluyor her yan.
23 Nisan kutlu olsun. Nazım Hikmet demiş ki, dünyayı verelim çocuklara, hiç değilse bir günlüğüne, allı pullu bir balon gibi verelim, oynasınlar. Oynasınlar türküler söyleyerek yıldızların arasında. Dünyayı çocuklara verelim, kocaman bir elma gibi verelim, sıcacık bir ekmek somunu gibi. Hiç değilse bir günlüğüne doysunlar. Bir günlük de olsa öğrensin dünya arkadaşlığı. Çocuklar dünyayı alacak elimizden, ölümsüz ağaçlar dikecekler. Nazım Hikmet.
23 Nisan, baharın mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel 23 Nisan. İnanarak yürekten hız aldık Atatürk'ten, bizi ona yükselten bir el 23 Nisan.
Ben bu resmi 23 Nisan için hazırlamıştım. Burada çocukların barış ve kardeşliğini gösteriyor. Türk milletinin geleceği bugünkü çocukların doğru görüşü ve yorulmak bilmeyen çalışma azmiyle büyük ve parlak olacaktır. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Çocuk bayramında gelmiş katılmış aramıza. Atatürk çocuk olmuş bakın, sallanıyor salıncakta. Gülüyor gözlerinin içi gülüyor, gökler denizler kadar mavi. Diyor ki çocuklar ben verdim size bayramların en güzelini. Dilerim yurdumun çocukları, tüm çocukları dünyanın gülüp oynasınlar bugünkü gibi, acıda sevinçte kardeş olsunlar. Çınlasın yeryüzünde barış türküleri.
Egemenlik Bayramı, egemen bir milletin coştuğu bir gündür bu. Yurduma hürriyetin koştuğu bir gündür bu. Başımızda Atatürk, ülkümüz yüce Türklük. Milletimin en büyük sevdiği bir gündür bu. 23 Nisan'ı veren, bu günleri gösteren büyük atam diyor ki Türk, çalış, övün, güven. Hepinizin 23 Nisan bayramı kutlu olsun.
Atatürk çocuk olmuş. Çocuk bayramında gelmiş katılmış aramıza. Atatürk çocuk olmuş bakın sallanıyor salıncakta. Gülüyor gözlerinin içi gülüyor. Gökler denizler kadar mavi. Diyor ki çocuklar ben verdim size bayramların en güzelini. Dilerim yurdumun çocukları, tüm çocukları dünyanın gülüp oynasınlar bugünkü gibi. Acıda sevinçte kardeş olsunlar, çınlasın yeryüzünde barış türküleri. 100. yılımız kutlu olsun.
Merhaba, benim adım Çağlar Kılınç. Akhisar Koleji İlkokulu 3. sınıf öğrencisiyim. Yaptığım bu resim ilk Türkiye Büyük Millet Meclisi binasının resmidir. Arkadaki güneş de Atatürk'ü temsil etmektedir. Millet egemenliğinin temelleri 23 Nisan 1920'de bu binada atılmıştır. Atatürk 23 Nisan gününü çocuklara bayram olarak armağan etmiştir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Merhaba. 23 Nisan bayramımız kutlu olsun.
Nasıl sevinmez insan, bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın 23 Nisan.
23 Nisan bugün sende bayramda şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramı, bugün 23 Nisan. Bugün başta talihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında bir sönmez ateş yandı. Aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa uyuklayan koca dev. Bugün bana atamdan en büyük bir armağan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan.
Şu 23 Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İşte o gün her yanda yükseldi Türk'ün sesi. Bunu her yıl çocuklar kutlayalım sevinçle. Egemenlikte yaşar hep verirsek el ele. Sabri Cemil Yalkut, okuyan çağın kutu.
Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Hürriyeti armağan etti bana atam. Ellerimde yükselecek emanet vatan. Bayrağın kızıl alev parlıyor. Tarihinden aldığım güç benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenliğim benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenliğim benim.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. 100. yılımız kutlu olsun.
Şu 23 Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşa 23 Nisan, sevinmeyen yok inan. Saçtığın mutlulukla neşe doluyor her yan.
23 Nisan, sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz, eğleniriz güleriz. Geldi 23 Nisan, süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan.
23 Nisan nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk. Yaşasın 23 Nisan. Egemenlik ulusun. Sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korursun. Yaşasın 23 Nisan. Bugün gençlik günüdür. Türklerin düğünüdür. Milletimin önüdür. Yaşasın 23 Nisan. 23 Nisan hepinize kutlu olsun.
Bayram yapar çocuklar. 23 Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. 1920'de duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bugün 23 Nisan sevindirir milleti. 23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.